K1'den sonsuza 4 üzeri k eksi 3 üzeri k bölü 12 üzeri k eşittir 1 bölü 6 olduğunu gösteriniz. O halde arkadaşlar dikkat ettiğiniz takdirde bize serinin sonsuza gittiğini söylemiş. Yani sonsuza kadar gidiyor. O halde ben bu serinin kısmi toplamlar dizisine bakayım. Yani K1'den n'e, K1'den n'e 4 üzeri k eksi 3 üzeri k bölü 12 üzeri k. O halde arkadaşlar düzenlediğimiz takdirde K1'den n'e 4 üzeri k bölü 12 üzeri k eksi 3 üzeri k bölü 12 üzeri k. Bu ifadeyi de düzenleyelim arkadaşlar. Bildiğiniz takdirde 12 üzeri k eşittir 4 üzeri k çarpı 3 üzeri k'dır. Bu arkadaşlar eğer üstler eşit ise tabanlar çarpılır. Üslü sayılardan bilmemiz gereken kural. O halde arkadaşlar K1'den n'e 1 bölü 3 üzeri k eksi 1 bölü 4 üzeri k. Biz bu ifadeyi arkadaşlar ayırabiliriz. O halde K1'den n'e 1 bölü 3 üzeri k eksi K1'den n'e 1 bölü 4 üzeri k. O halde düzenleyelim arkadaşlar. Toplam K1'den n'e 1 bölü 3 üzeri k eşittir diyelim arkadaşlar. İlk önce bu kısmı çözelim. O halde k yerine 1 koyduğumuz zaman 1 bölü 3 artı 1 bölü 3'ün karesi 1 bölü 3'ün küpü artı 1 bölü 3 üzeri n. O halde arkadaşlar bilmemiz gereken bir formül var. O formülü buraya not alalım arkadaşlar. Çok önemli bir formüldür. Eğer bu formülü bilmezsek bu soruyu çözemeyiz arkadaşlar. O halde toplam k sıfırdan n'e a çarpı r üzeri k eşittir a eksi a çarpı r üzeri n artı 1 bölü 1 eksi r.
1 eksi R. O halde arkadaşlar dikkat ettiğiniz takdirde bizim A'mız 1, R üzeri K'mız 1 bölü 3 üzeri K. Yani şu şekilde yazabiliriz. 1 bölü 3'ün K'ncı kuvveti çarpı 1. Lakin bakın arkadaşlar buradaki alt indis sıfırdan başlamış. Bizim alt indisimiz 1'den başlamış. O halde ben buradan 1 bölü 3 parantezi alırsam 1 artı 1 bölü 3 artı 1 bölü 3'ün karesi artı 1 bölü 3 üzeri n eksi 1. Bu içerideki ifade artık k sıfırdan n'e kadardır. 1 bölü 3 üzeri yani 1 bölü 3'ün k'ncı kuvveti de diyebiliriz. O halde arkadaşlar bizim k'mız belli k. A dediğimiz ifade 1, R dediğimiz ifade de 1 bölü 3. O halde A gördüğümüz yere bu işlemde 1, R gördüğümüz yere ise 1 bölü 3 yazalım. Yani arkadaşlar bu içerideki ifadenin toplam sonucu 1 eksi 1 çarpı 1 bölü 3'ün k artı birinci kuvveti bölü 1 eksi 1 bölü 3. O halde arkadaşlar bu bir cebimizde dursun. Şimdi şurada bir çarpı 1 bölü 3'ümüz vardı arkadaşlar. Onu da ekleyelim. Çarpı 1 bölü 3. Bu bizim birinci kısmımızın çözümü. Yani buranın çözümü. O halde şimdi ikinci kısma geçelim arkadaşlar. K 1'den n'e 1 bölü 4 üzeri K. Yani K 1'den n'e 1 bölü 4 üzeri K. Bunu da düzenleyelim arkadaşlar. K gördüğümüz yere 1 yazıyoruz. 1 bölü 4 artı 1 bölü 4'ün karesi artı 1 bölü 4'ün küpü artı 1 bölü 4 üzeri n. Gördüğünüz takdirde arkadaşlar bu toplamı da formülize etmemiz gerekiyor. Yani yazdığımız kurala göre formülize edelim. Bakın arkadaşlar şuraya tekrardan yazıyorum. Toplam k sıfırdan n'e a çarpı r üzeri k eşittir a eksi a çarpı r üzeri n artı 1 bölü 1 eksi r. Burası k arkadaşlar. Burayı da düzenleyelim. Bu bizim formülümüz. O halde bu ifademizi düzenleyecek olursak dikkat ettiğiniz takdirde arkadaşlar buradan da biz 1 bölü 4 parantezi alacağız. Çünkü bakın k 1'den başlamış, burada k'mız 0'dan başlamış. O halde 1 bölü 4 parantezine alırsak 1 artı 1 bölü 4'ün birinci kuvveti 1 bölü 4'ün karesi artı 1 bölü 4 üzeri n eksi 1. Gördüğünüz takdirde arkadaşlar şu içerideki ifade toplam k sıfırdan n'e 1 bölü 4 üzeri k, yani 1 bölü 4'ün k'ncı kuvveti olur arkadaşlar. O halde arkadaşlar bakın a gördüğümüz şey 1. A'mız 1 formüle göre. R dediğimiz ifade 1 bölü 4. O halde A gördüğümüz yere 1, R gördüğümüz yere 1 bölü 4 yazıyoruz burada. 1 eksi 1 çarpı 1 bölü 4'ün k artı 1. kuvveti bölü 1 eksi 1 bölü 4. Bu arkadaşlar bizim ikinci kuralımız. Lakin bir de çarpı 1 bölü 4'ümüz var. Çarpı 1 bölü 4. O halde arkadaşlar bu kısmı ve bu bir numaralı kısmı düzenleyelim artık. O halde 1 bölü 3 çarpı bakalım 1 eksi 1 bölü 3'ün k artı 1. kuvveti 1 eksi 1 bölü 3'ün k artı 1. kuvveti bölü 1 eksi 1 bölü 3 eksi 1 bölü 4 çarpı 1 eksi 1 bölü 4'ün k artı 1. kuvveti bölü 1 eksi 1 bölü 4. Dikkat ettiğiniz takdirde arkadaşlar bu bizim SN'imiz. O halde bu ifadeyi düzenleyelim arkadaşlar. Bu ifadeyi düzenlersek ilk önce payda kısımlarını yapalım arkadaşlar. Burası 2 bölü 3. Burası 3 bölü 4. Biraz daha düzenleyelim arkadaşlar. Sn eşittir 1 bölü 3 çarpı 3 bölü 2. Paydadan geldi o arkadaşlar. 1 eksi 1 bölü 3'ün k artı 1. kuvveti eksi 1 bölü 4 paydadan geliyor çarpı 4 bölü 3 çarpı 1 eksi 1 bölü 4'ün k artı 1. kuvveti. O halde arkadaşlar 3'ler sadeleşir, 4'ler sadeleşir. Sn eşittir 1 bölü 2. İçeriye dağıtıyorum. Eksi 3 üzeri eksi k eksi 1 şeklinde yazabilirim arkadaşlar. Bölü 2.
Eksi 1 bölü 3 içeriye dağıtıyorum arkadaşlar. Ya da kalsın öyle. Eksi 1 bölü 3 eksi 4 üzeri eksi k eksi 1 bölü 3. Biraz daha düzenleyelim arkadaşlar Sn'i. Sn eşittir 1 bölü 2 eksi. Eksi olduğu için direkt paydayı da atabiliriz arkadaşlar. 1 bölü 2 çarpı 3 üzeri k artı 1 eksi 1 bölü 3 artı eksi olduğu için direkt yine payda atabiliriz arkadaşlar. 1 bölü 3 çarpı 4 üzeri k artı 1. Sn'imiz artık belli arkadaşlar. Bizim yorum yapabilmemiz için limitini almamız gerekiyor. O halde limitini alalım. Limit n sonsuza giderken Sn limit n sonsuza giderken 1 bölü 2 eksi 1 bölü 3 yazıyorum. Artı 1 bölü 3 çarpı 4 üzeri k artı 1 eksi 1 bölü 2 çarpı 3 üzeri k artı 1. Şimdi arkadaşlar dikkat etmemiz gereken unsur limit alırken ne yaptığımız. O halde 1 bölü 2 eksi 1 bölü 3. Bunlar zaten sabit. Bunlar dışarıya 1 bölü 2 eksi 1 bölü 3 diye çıkacak. Lakin buradaki kısım limit n sonsuza gittiğinden dolayı pay kısmı sayı, payda kısmı sonsuz ise sayı bölü sonsuzdan 0 gelir. Aynı şekilde sayı bölü sonsuzdan 0 gelir. Yani bu limitimizin sonucu 1 bölü 2 eksi 1 bölü 3. Paydalarını eşitleyip düzenleyelim arkadaşlar. 3 eksi 2 bölü 6. Buradan da 1 bölü 6. O halde işlemimiz burada bitmiştir arkadaşlar.